Bugünkü yapılan toplantının amacını anlatabilir misiniz Muhammed Bey?
Bugünkü yapılan toplantının amacı e, Düziçi'nde bulunan gençleri bir araya getirip gençlerle birlikte e, hareket etmek ve gençleri e, partimize kazandırmak, Düziçi siyasetine kazandırmak. Nihayetinde gençler ülkemizin geleceği, ülkemizin teminatı olaraktan geleceğe yönlendirecek olan insanlar. Bu açıdan da gençlerle birlikte e, siyaset olgusu, siyaset çerçevesinde çalışmalarımızı yönlendiriyoruz. Bunun yanı sıra e, Uluslararası Gençlik Konseyi'nin e, Düziçi'nde bulunan temsilcisi tarafından Genç Dostu Gençler, Genç Dostu Kent, e, Genç Dostu Aday e, kampanyası çerçevesinde eğer seçildiğimizde gençlere yapacağımız faaliyetleri anlattık. Gençlerle birlikte yapacağımız şeyleri anlattık. Bugünkü toplantımızın genel amacı bu.
Teşekkür ederim.